Suriye'den bir opera ve bir baleyi arakladılar. Kim arakladı? Bayan Merkel.
Hmm.
Buraya akan kitlelerin içinde geldi kadın, adamları buldu götürdü diye doktorları falan. Yani Suriye deyip geçme, içinde yeterince adam var.
Hmm. Geçmeyeceğiz. Onun için sizin Instagram paylaşımınız oldu evveli gün ve onu siz de müsaade ederseniz, madem sizin sözlerinizi okuyorum, sözünüzü kesmiş sayılmam.
<laughs> Evet.
<laughs> Ee, sizin bu paylaşımınızı çok beğendim çünkü. Ee, okumak istiyorum.
Estağfurullah.
Fotoğrafta koyarak şunu anlatıyorsunuz bu Instagram paylaşımınızda hocam. altmış altı yılının Mart ayında Türk-Arap Talebe Birliği ile Halep'e gitmiştik.
Evet.
Antakya'dan sınırı geçtik. Doğa gerçekten çok güzeldi. Halep adeta rüya gibi bir şehirdi. Kendimi bir anda on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl Osmanlı Türkiye'sinde bulmuş gibi hissettim.
Aynen.
Şehirde farklı etnik ve kültürel unsurlar bir arada yaşıyordu. Lokantaların sunduğu lezzetler başka bir tat ve renkteydi. Çarşı pazarın canlılığı ve renkleri büyüleyiciydi. Türkçe şehirde konuşulan bir dildi. Özellikle yaşlı nüfus bu dili kesinlikle biliyordu. Ayrıca muhtemelen Çukurova'dan göç olmuş, göç etmiş olan bir Ermeni nüfus da vardı. Doğrusunu söylemek gerekirse Türkiye'den gelenlerle aralarında düşmanca bir ilişki yoktu.
Hiç yok. Hep yanımızdan ayrılmadılar.
altmış yedide İsrail Savaşı çıktı. Bu renkli antika dünya mahvoldu. O günkü Halep'i on yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda tekrar ziyaret ettiğimde yine aynı güzelliğiyle gördüm. Ancak bugün aynı Halep'i görebileceğimi sanmıyorum. Oysa Halep, Türkiye tarihi ve Orta Doğu için her zaman çok önemli bir merkez olmuştur. Halep ve Şam'la ilgili açık konuşmak gerekirse ilk ziyaretimden sonra geçen yirmi yıl boyunca bu şehirlerin korunmuş olmasına hayran kalmıştım. Fakat Arap dünyasında hiçbir şeyin devamlılığına ve sağlamlığına güvenemezsiniz. Bugün bu şehirleri harap hale getiren de yine aynı yönetimdir. Ancak yok olan şey sadece şehirlerin yapıları değil, bin yıl boyunca orada yaşayan herkesin ortak mirası ve geçmişidir. Rusya'nın Suriye'deki tutumu, bırakın bugünkü dünyanın gereklerine uygun olmayı, on dokuzuncu yüzyıl Çarlık Rusyası'nın şarktaki yönetim ve koruma anlayışına bile benzemiyor. Amerikalılardansa zaten Orta Doğu'yu anlamalarını veya korumalarını beklemek mümkün değil. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsunuz <laughs> ee, Sayın Ortaylı'nın bu sözleri üzerine?
<laughs> Vallahi hocanın sözünün üstüne söz söylemeyecek kadar zekam var yani. O kadar kolay değil ama hocanın bıraktığı yerden mümkünse alayım.
Estağfurullah.
Ben de bir Gaziantep'liyim. Onun için yani Halep hikayelerini hep e, duyarak e, tabii yani şey.
Parçası. Kaleniz bile aynısının tıpkısı.
E, evet yani depremde hasar görmüş ama bir de şey yapmışlar orada biraz fazla, evet tekrar tamir ederler.
İyi tabir ettin.
Orası çok Antep, Gaziantep hemen kendisini yenileyen bir şehir. E, fakat ben hep öğrencilerimle falan konuşurken de şunu söylerim. Şimdi mesela ulus inşa süreçlerinde e, hepimiz kendimizi bir topluluğa ait hissederiz. İşte biz Türk'üz, onlar Suriyeli, öbürü Filistinli, öbürü Lübnanlı falan gibi.
Halbuki hani bundan yüz yirmi sene falan öncesine gittiğiniz zaman böyle bir ayrım yok. Yani geliyorlar, sizi yeniyorlar. Diyorlar ki yen, yenildiğimiz için yani toprağımızı alıyorlar elimizden. Toprak dediğiniz üstündeki insanlarla birlikte alınıyor. Yani bunu da göz ardı etmeyin. Amca burada kalıyor, teyze burada kalıyor.
Tabii.
Kesiyor ve bu sizin isteğinizin dışında hilafına olmuş bir şey. Ve diyor ki burası Türkiye, burası Suriye.
Ve
Sen artık farklısın.
Hı.
Ve biz bu yenilginin sonuçlarına aşık hale geliyoruz bir süre sonra. Evet diyoruz, yani burada duruyoruz.
Hı.
Yani bizi bizi ondan ayıran ne?
Bu hangi yenilmemiz efendim?
Birinci Dünya Savaşı tabii, tabii yani hani şey olarak bak.
Birinci Dünya Savaşı. Ve sonra istiklal mücadelemiz ve sınırların e, bu şekilde çekilmiş olması.
o işte istiklal mücadelesi olmasa, yani orada biliyorsun istiklal lafını kestim.
Tabii ki. Yok hocam, serbest, bayılırım ben sizi dinlemeye.
İstiklal mücadelesi ilk önce dört yolda başladı. Derhal Antep, Maraş ve Urfa'ya sıçradı. Bu bölgedeki İstiklal Savaşı direniş diyoruz ona. Ee, şeyden eskidir. Yani Millet Meclisimizden, kuruluşundan eskidir. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun şeysinden o aradadır. Ve bu muvaffak oldu. Çünkü Fransa'ya verilen arazi biliyorsunuz Çukurova'yı içeriyor ve Malatya'ya kadar çıkıyor. Malatya'yı içeriyor, yukarı kadar çıkıyor. Bunu kabul etti Fransa fakat baktı ki olmayacak. Realist bir memleket. Genelkurmayı çok daha aklı başında. E, politik şeysi sanıldığının aksine diplomatik bilgisi Orta Doğu hakkında İngilizlerinkinden iyi. Yani o çok yanlış bilgidir. Herkes İngiltere'yi çok iyi. Ben de öyle düşünürdüm.
Hı.
Yani ben Alman nüfuzunu çalıştığım zaman imparatorlukta bakıyorum. Bu Almanların konsolos raporları falan bir işe yaramaz. Bunlar geri zekalı diyorum. Peki İngiliz'e bak ya, fevkalade. Çünkü India ofisin adamları dil biliyorlar. Fakat Fransa'yı sonradan baktım. Mesela bir Marquis Bompard var. Bu sana yabancı değil. Değil mi? Galatasaray'ın hamilerinden Fransa'nın büyük elçisi.
Bilmiyordum. Hı.
Şey vardı canım, Olivier Bouquet var ya bizim Türkolog, onun dedesi.
Hı. Hı.
Niye bilmiyorsun şimdi Olivia bir?
Dede babası.
<laughs>
E o yakın. Şimdi Madame Bompard dediğin zaman bunun eşi Talat Paşalarla falan o dönemin adamı. Türk High Society'siyle, yüksek sosyetesiyle yakından ilişkileri olan entelektüel bir kadın. Zaten Bomparlar buraya Peterburg'dan geldiler, Rusya'dan sonra. Ha Millet Kütüphanesi'nin ıslahı bilmem neyin restorasyonu falan hep adamın işidir yani, başı çeker. Ve rapor çok açık mesela, o kadar açık ki Suriye'nin çölü haydutlara yarar. Suriye ile ticareti geliştirin diyor adam.
Ve çok ilginç bir şey, Fransız Türkolojisi ve oryantalistiği Suriye konusunda herkesi geçer. Yani bilgi ve araştırma bakımından. Onun için uyanıklar çektiler kendilerini. Yani çektikleri sınırda biliyorsun. Denizin kontrolü için İskenderun sancağı, sancak deniyordu ona. Onun administrasyonu daha etkili içinde böyle. Mesela bizim şey oralıdır. E, Batı Trakya asıllıdır ama e, Cemil Meriç.
Hı hı.
Yani Balkan Savaşı'ndan sonra oraya yerleştirilmişler. Onun için Arapçayı, Fransızcayı orada mükemmel. Ben o tip Antakyalıları tanıdım. Yani hatta içlerinde böyle bana Osmanlıca okumayı, bir takım Arap şeyini kullanmayı falan öğretenler onlar yani. Çok ilginç. Öz...
Rejiden bir Türkiye-Suriye haritası ister miyiz? Bir ortak sınırımıza bakalım, baka baka anlatalım, ne güzel olur.
Evet, lütfen. Çok güzel. Mesela oradaki entelijensiyanın rolü şuydu. Arapça ve Türkçeyi ve Fransızcayı iyi bilmek. Bu tip insanları Türkiye bir daha bulamadı.
Hı.
Ya mesela bir Meziyet Kurgan vardı. Ta, talim terbiye öyle bir üye göremedi bir daha Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Sevmezdi Arap edebiyatını, onu da söyleyeyim ama bilirdi. Cemil Meriç de sevmezdi Arap edebiyatını, Farsları tercih ederdi ama tabii Arap felsefesi falan bilir. Fransızcası çok iyiydi. Bunlar yok oldu. Biz bunları kullanamadık yeterince. Dış işlerinde bu adamlar belirli bir gruptu. Halefoğlu mesela. Yani çok enteresan bir örgü örneğidir bunun.
Evet.
Tıpkı şey gibi, doğramacı gibi. Ya bu insanların doğramacı İngiliz versiyonu. Onlar Iraklı.
Hı hı.
Irak diye bir ülke yok ya yani aslında hmm. kültürel olarak yok çünkü. Böyle bir Osmanlılık vardı kalın. Kim mesela Suriye'nin ilk cumhuriyeti, ilk cumhurbaşkanı? Şey Zehra Hanım'ın, Halefoğlu'nun babası, Bereket ailesi. Mülkiyeli, Galatasaraylı, Arapça var, Fransızca var böyle. Sonra mesela Sultan Hamid'in damadı olan yaverlerden Ahmet Bey vardı. Ayşe Sultan'ın kocası. Yani böyle bu isimlerin şeysi. Bu bir Abdül Attasi şu bu falan yani Atası takımı değil mi? Ee, şeyler yani bunlar e,
Ne kadar büyük bir geçişkenlik olduğunu görmek mümkün.
geçiş işte o geçişi
Yani
Aslında yani evet.
orada görüyorsun.
tabii tabii yani öyle şey.
Evet.
Suriye'ye
Peki.
Ama yani nasıl oluyor da işte bu, bu
geçiyorsun. E işte bu böyle bir şeyle yakın yani daha yakına gelin tabii tabii.
Peki bir yakın tarihe gidelim isterseniz seyircimizi de bilgilendirmek e, açısından.
Onu gördüm ben, onu gördüm, yaşadım.
E, bu e, şu e, e, Profesör Niyazi Berkes'in e, uydurma sosyalizm olarak tanımladığı Suriye'deki, yani şu anda ne yıkıldı orada?
Evet. Bunu oyunu, bak ben Berkes'i tanıdım. Çok böyle yüklü bir adamdı.
Hı.
Kıbrıslıdır o da biliyorsun.
Evet, evet.
Çok yüklü bir adamdı. Fakat ben e, Niyazi Bey'i, kimse kusura bakmasın, Orta Doğu için uzman olarak hiçbir zaman seçmem.
Görmediniz.
Görmem yani ve okutmam. Yani çocukları okutmam.
Peki. O zaman ben düştüm mü şu anda onunla ilgili bir şeyden?
Hayır düşmedin, hayır
Yok, o
Bir, hayır, bir konuyu
düşmedin.
çağdaşlaşma üzerine.
açmak için konuyu...
Ha, bu tarafa da.
Bilmek bilmek zorundayız.
Hı hı.
Uydurma sosyalizm demek çok büyük bir teşhis değil.
Hı hı.
Yani burana <laughs> dokunduğum zaman ateşin var dersen vardır ateşin. Gerisini bilmen lazım.
Doğru, evet. Hı hı.
Uydur, ben de gittim. Mesela altmışta göreyim sana. Orada biz, bize tiyatro yaptılar. Bayıldık böyle genciz.
Hı hı.
İşte köylü, işçi falan figürler bir araya geliyor. Müzik çok güzeldi. Depkeyle yapıyorlar.
Hı
Müzikal bir şey. <clears throat> Emperyalizme karşı savaşıyorlar. Kovalıyorlar. Baas daha yeni gelişiyor falan.
hı.
Sokağa çıkıyorsun. Alakası yok o kültürle. Ne işçi var ortada doğru dürüst, ne köylü. Ne şeyler gitmiş, bir takım üçkağıtçılar belki elbise değiştiriyorlar.
Hı.
Bu doğru ama Baas bir laik olmaya çalışan sosyolojik şey yaklaşım.
Hı.
Yani Baas dirilme demektir biliyorsun.
Rönesans diyorlar onlar.
Rönesans.
<laughs>
Ya.
Tabii sen kendin dirilmezsin, o seni çağırır, gönderir.
Hı hı.
İbas o seni gönderir, oradan gelir. Bu Baas Partisi'nin kurucuları Hristiyan Araplar. Michel Eflak gibi falan,
Eflak.
Hı hı.
Zeydan gibi bilmem ne.
Hı hı.
Arap dünyasının büyük Lübnanlı, Filistinli Hristiyan Arapları, Suriyeli bu davayı beslerler. Çünkü bunlar Arap'tır, Doğuludur, Hristiyandırlar. Müslümanlığa karşı kültürel ilişkiden başka şeyleri olamaz, bağlantıları.
Bu biraz bahseder misiniz Michel Eflak'ın sosyalizm anlayışı?
İşte Michel Eflak'ın sosyalizm anlayışı hiçbir zaman tatbik edilemez. Köylüyü kalkındıracaksın.
Aslında hocam or
Efendime söyleyeceksin, toprak vereceksin. Şam'a hızlı değil.
Yine bu Berkes'in e, şeyine göre e, tuhaf e, ya tuhaf ve oportunist diye tanımlıyor.
Evet, o da çok tetkik etmiş onu. Tuhaf bir oportunist çünkü başka bir şansı yok. Onu öyle terliklemek de çok fazla İstanbul'muş.
bir de o zamanın bağısıyla şimdiki şey mesela
Sen ne biliyorsun? Adam orada gitmiş. Senin Suriye dediğin yer yok. Şöyle bir yer yok. Suriye'de yaşayanları ben sana söyleyeyim.
Bakıyorsun yüzde seksen Müslüman diyor. Ha öyle mi kardeşim diyorsun, elhamdülillah diyorsun. Yüzde bilmem kaçı içinden Şii diye çıkıyor. Oradan efendime söyleyeyim Dürziler çıkıyor. Dürziler görünüşte İslam hukukunun hem de Sünni Hanefi kısmını çok iyi tatbik ederler. Tabii alakası yok, itikat dünyaları değişik. Sonra Nusayriler çıkar. Bir kısmı bizim topraklarda, bir kısmı Lazkiye tarafında. Bunlar zaten Suriye Alevileri denir. Apayrı bir şey. Ben onun köküne girip konuşacak bir şey değilim ama yaşam biçimleri ayrıdır ve örgütlü bir takımdır işte. Şeyin Hafız Esad oraya aittir. Bu topraklarda doğdu.
Hı hı.
Şimdi bu adamlar, bunlar birdir. Yani bu bir gruptur. Bu grup yüzde yedi, yedi buçuktur nüfusun içinde. En örgütlüdür. Çünkü akademi militer kurulduğu zaman Fransızlar tarafından bunlar gidip okudular orada. Subaylar bunlardan. Kendi içlerinde darbe yapar otururlardı. Günün birinde Baas bunları güya bir ideoloji gibi birleştirdi. Hafız da onun başını çekenlerden ama tabii ki bu bir oportunizmdir. Bunun içinde sosyalizmden bahsedilir. Nerede? Bunun içinde köylüye topraktan bahsedilir. Kaçına vermiş? Bunun içinde işçi sınıfı hakimiyetinden bahsedilir. Var mı öyle bir şey? Yani bunlar olmayan şeyler. Peki o eski toprak ağaları ne? Kalanı kalmış, gideni gitmiş, topraklarına kendi partilileri el koymuş. Yani şehrin kasabıyla bakkalı, bir de efendim subayın biri oturup kontrol ediyorlar. Fıkralar var. Böyle gidiyor. Her şeye buralarda hakim olanlar bu memleketlerde ordudur. Çünkü her şeye rağmen en örgütlü, en kontrol edebilen bir şeydir. Bu açık. Şimdi gittiğiniz zaman bir takım eşitsizlikleri görüyorsun. Biraz daha oturduğun zaman yolsuzlukları, yolsuzlukların arkasından adaletsizlik ve zulmü görüyorsun. Birinin çocuğu gitmiş ve gelmemiş bir daha falan. Nedir bu rezalet dediğin zaman çok aklı başında vicdanlı insanların bile bazen tek çare bu laisizm diyorlar. Kullanılan kelime Fransızca. Laisizm diyor, başka bir kelime.
Bunun çaresi laisizm mi diyorlar?
E yok diyor, laisizm işte burada diyor, bak diyor bu Ortodoks diyor.
Laisizm ama İran tarafından destekleniyor. Şimdi o eski Baas'la şimdi.
Bir dakika, oraya da girmeden şunu sormak istiyorum.
Ha o senin dediğin Baas'ın laisizmini ve <laughs> Nusayrileri İran destekliyor.
Evet.
Sanki İran'daki derin ulema o Nusayrilerin ne kadar kendinden olduğunu bilmiyor.
Evet.
He ben biliyorum da onu bilmiyor.
Peki şunu şunu hemen güncel olarak, yani bu programda tarihe geç, geçmişe de gideceğiz tabii ki sayenizde.
Herif beni okutur ama işini öylesi geliyor. Evet.